Yaşa.
Bir daha.
O ayar yapacak ya.
Hey.
He.
Ama ama.
Sana hoca. Bra po post şapene gol ki sana kadar.
Ben. Bana.
Ha? Hayfa posta goşt goşt şapene.
Bu sefer.
Sen ne?
Kulise. Çetki.
Aman bra posti ayar ayar qalla posti. <laughs> Ne da ayar arkada?
Bak Hadi abi.
Ha.
Hadi abi bak.
Aa cellat beni çok iş yemin garaj orada kaçtı garaj. <laughs> Hani kurt gibi hani gay hareket yap kadar. Abi bu kurt olsaydı nasıl nasıl koyun yerde?
Yusuf.
<laughs>
Yusuf.
What ne derim ha?
Yusuf. Yusuf. Hadi abi ben bunu biliyorum.
Adam post post خلاص ya bize kadar ziyade değil biz açadı. <laughs> Ha.
Kazi posti posti dayı dayı sati dayı
Abi bak.
Çepki?
sati dayı sati
Çıkı.
Niye?
Posti posti?
dayı sati.
Çıkı.
Hı.
Çıktı.
Çap posti ki?
Çıkı. Kardeş çıkı.
Ora çekil, ora çıkın orada. Ha bu şu.
Bu şey ne jino.
Çık.
Haraki bine. Teşte bine.